İfadeni verirken çok çeliştin ama maalesef benim gözümden kaçmıyor işte. Çabuk bana verdiğin o parayı nereden bulduğunu söyle. Yoksa şu ilerideki trafoya götürür ve elektrik veririm sana çabuk.
Ya Seva var ya işsiz durdukça elektrik üretiyorsun ha. Bak babam bana fazladan yanlışlıkla para göndermiş, tamam mı? Ben de çaktırmadım. Parayı getirdim sana verdim.
Ama sen bu küçük cinliklerle kotanı aşıyorsun Ulvi Bey. Dal gibi fatura geliyor sonra. Hani giymediğin pantolonun cebinden çıkmıştı o para?
Ya Sebo niye inanmıyor bana şimdi ya? Ya biri şimdi laf çıkarırsa hepsi bana kalacak olayın.
Kim çıkarıyor bu copu Ulvi Bey? Kim çıkarıyor ha kim? Çabuk söyle nereden buldun o parayı? Mantıcıdan mı çaldın çabuk?
Ya. Tamam ya. Abimgillere ev aldım anasını satayım. Ha. Paranın üstü al hadi senin olsun dediler bana.
Sen cidden kotanı aşmaya başladın Ulvi Bey. Gel buraya Ulvi.
Kızım ben çalmadım parayı bak. Gelme üstüme.
Ulvi arkana bakmadan koş.
Ağzına, ağzına yüzüne tükürürüm ha.
Hayret bir şey ya. Bu yaşta başıma gelene bak. Komiser bir saat beni sorguya çekti.
İyi oldu vallahi. Ne de olsa biz seni sorgulayamıyoruz ya. Rehin de hürsün. Bundan sonra bir derdim olunca hemen polise gideceğim vallahi.
Vay arkadaş ya. Ben sadece bakmaya gelmiştim. Hemen gözden göz altına düşürüldüm. Ayıptır ha. Bakın zaten bence enişte bey yapmıştır. Dikkat ettiyseniz her zamankinden daha fazla titredi.
Aa, geri git Zekai. Git iş yoluna. Ben karıncaya borç veririm. Beni incitmem be. Bence sen çaldın parayı. Arkadaşlarına zengin ailem var deyip.
Büyüklerinden şüphelenme ergen gerisi sefil. Sen de ergenle ergen olma Mürsel ya. Yarın öbür gün çıkar zaten kimin yaptığı ortaya.
Allah Allah.
Ya ne kadar da bağırıyorsunuz ya? Ya bakın benim ikircikli geniş ailem. Endişeye mahal yok. Bugün yarın hırhız ortaya çıkar. Ben de o hırhızı akülü arabaya oturtur bir güzel benzin içiririm. Neden? Benim kasama el uzatan, çok affedersiniz, kasama el uzatmıştır.
Lan faydasız. Sen geçen gün Şüküfe'yi göndermek için dükkana hırsız gibi girmedin mi?
Babacığım ben, ben dükkana hırsız gibi girdim. Ama dükkanı dağıtmak için girdim. Halbuki o hırsız bilerek ve isteyerek girip şifasız canları çalıyor. Ya ne kadar da bakıyorsunuz ya, ne oluyor?
Çalıntı para mı benim önüme koydun kavruk ellerinle?
Ya babacığım, vallahi ben çalmadım parayı ya. Bak o gıda pazarı Ezi Cevahir çalmıştır parayı. Ben harama uzatma kablosu çekmem.
Yalan konuşma lan greşek. Sen değil miydin dükkanın kasasını çalan? Ha? Peki nereden buldun bana verdiğin parayı?
Ya babacığım, bak bir arkadaşım paraya sıkışmıştı. Ya fazla paradan başı daralmış. Bu yüzden bana verdi parayı.
Lan tohumluk benden damladın da beni oynatıyorsun. Bak eğer sen çaldıysan yerine koyalım. Kötü etme beni mahalleliye.
Ya yani ben çalmadım ama yine de biz koyalım parayı yerine de bari Şüküfe'nin gözünde bir yer kapalım.
Lan koyu müzmin abazan. Bu işin altından sen çıkarsan var ya, bütün mirasımdan mahrum edeceğim seni.
Ya babacığım, vallahi billahi ben çalmadım parayı ya. Hem ben o kadar paraya tamah etmem. Belli bir kaşem var benim.
Basacağım ben sana kaşeyi.
Babacığım. Babacığım diyorum ki hazır Şükufe dükkanın parasına sahip çıkamamışken. Dükkanın bekası için. Beni geçirsek ya tahta ha? Olma mı?
Lan faydasız. Şükufe'yi göndermek için yoksa dükkanın parasını sen mi çaldın lan?
Tövbe babacığım o nasıl bir laf ya? Biz seninle baba oğul gibiyiz. Niye böyle bir şey? Babacığım bak Bilal denen o koyu kefir çalmıştır kesin. Ben emniyet yetkilisine tüm gerçekleri anlattım. Dün gece ben eve geldim, işten yattım, bir daha da kalkmadım.
Bir dakika. Ben dün gece ezan okundu zannedip kalktığımda baktım sen yerinde yoktun.
Ben, ben mi yerimde yoktum? İyi ki bak dedem kalkmış bir süre yerime bakmış. Hay Allah razı olsun dedeciğim ya.
Lan gavur oğlan çaldınsa söyle. Yoksa babana sütümü helal etmem. Gündeme otururum.
Ya babaanneciğim vallahi billahi ya. Sana ılık yemin içerim ki ben yapmadım.
E oğlum o zaman niye yatağında yoktun dün gece? Hem de tam paranın çalındığı gece.
Dedeciğim bak aile büyüklerimin yanında söylemeyeyim diyorum ama... Çok affedersiniz. Ben dün gece kamyonu şarampole yuvarlamışım da rüyamda. O yüzden o olay yerini incelemeye gittim.
Sen böyle evlenmezsen kamyonu da devirir, gemiyi de batırırsın gavur oğlan. Aman dikkat et de uçağı da düşürme bir kuytu adaya.
Selamun aleyküm Halk Meclisi. Oturum oturum çevrim içi kalın inşallah. Vay be. Vay be.
Demir abi, bu koyu yedilli parasını oynuyor değil mi kağıdı? Tabii. Buldu ya parayı argıncık. Bülbülle sümbülle tüketiyor.
Lan bana bak. Sefaletini kırarım senin. Biz burada parasına değil, tokadına oynuyoruz ulan!
Lan uzun donlu Bilal. Benim dükkandan tokatladığın paralarla müsabaka ettirtmem sana, tamam mı arkadaşım?
Bana hırsız mı diyorsun lan?
Senin elini buradan
Çek lan!
Hop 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 hop, bir dakika.
yırtarım ha.
Birbirinizi taciz edip durmayın. Zaten yaktınız şükufe kızın başını. Adam gibi oturun her daim.
Ya Demir abi, biz burada kendi keyfimizce oyun oynamaya çalışıyoruz. Bu sefil gelmiş bizim keyfimizin üstüne sofra örtüsü çırpıyor ya.
Oğlum başlatmayın keyfinizden. Size milleti mağdur etmeyin diyorum her daim. Ben duyuyorum her daim.
Ya Demir abi hemen buz devri yapma bize ya. Bu koyu kırpık suçunu itiraf etse gün güneşli, insanlar neşeli olacak. Sen de gel oyna tarhana sokağında.
Sen de gel oyna, tarhana sokağında. Tarhana sokağına.
Tarhana?
Lan bana bak sefil.
Senin tarhananı var ya.
Geldiğinden beri bana iftira atıyorsun ama karıştıramıyorsun. Şu küfenin paralarını sen çaldın lan. En temel ihtiyaçlarını da karşılayamadın lan.
Senin en temel ihtiyacını ben şimdi karşılamaz mıyım lan?
Gel karşıla!
Sen...
Gel lan!
Zek, dün mesaj attım sana. Neden cevap vermedin?
Allah versin civanım. Lan Saltuk, bak sana ne diyeceğim lan.
Hadi bakayım herkes yerine. Kalk ayağa. Hoca geldi sınıfa. Allah Allah. Kızım hadi. Hop oturun. Çocuklar çok kısa bir süre sonra son sınavlarınız başlıyor. Sınavlarda kopya çekmek yasa dışıdır ve hırkızlığa girer. Kopya alan hırkızdır. Ha, diyelim ki yanlışlıkla olur ya, bir kopya aldın, geri verin onu. Hemen yerine koyun. Mesela Saltuk. Oğlum sen Zekai'den bir kopya aldın, hop. Belki o da başkasından aldı.
Ne kopyası hocam ya? Biz kopya çekmeyiz ki.
Evet hocam, hırsız değilim ben. Hayır, yani sizin gibi mevki makam hastası olsam, ihtiraslı olsam belki elimi uzatırdım. Nahelale.
Ha, Saltuk sana bir soru. Diyelim ki borcun var, gittin komşudan iki yüz lira aldın.
Hocam, ders coğrafya ama sen matematik soruyorsun.
Karışma Zekai. Bağlarım ben coğrafyaya. Borç almaya gittin, hava soğudu. Nereden geliyor bu soğuk hava? Balkanlardan. Neden Balkanlardan geliyor? Nereden geliyor bu değirmenin suyu, ipin ucu? Sordur Mürsel.
Aa, ayıp oluyor ama ha. Coğrafyaya bağlayacağım ayağına, özel sorular soruyorsun. Bak ben yapmadım dedim. Buldun tabii dirsek kadar ergeni, iftiraya doluyorsun. Ayıp oluyor ama ha enişte bey.
Zeka yok okulda öyle Sancho Pancho, enişte kayınço.
Öğretmen var, öğrenci var. Oturun. Hop. Evet. Gelelim dersimize. Konumuz ne? Çöller.